Afiyeti Allah'ım. İlahi alemlere rahmet olarak gönderdiğin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selamlar getiriyoruz. Ona layık ümmet olabilmeyi bizlere lütfeyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Şu oruçlarımız ve bütün ibadetlerimizin vesilesiyle Ya Rab bizi, annemizi, babamızı ve bütün Müslümanları affeyle. Ahirete göç eylemiş olan bütün ölmüşlerimize, hasreten muhtar ve aza olup da ahirete göç eylemiş olan bütün ölmüşlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Rabbim her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, çirkinliklerden hepimizi emin eyle. Ve her ne olursa olsun vatan için, millet için, mukaddesat için, güzel şeyler için, iyi şeyler için hep mücadele edebilmeyi ve iyiler safında olabilmeyi, dargınlıktan uzak, kırgınlıktan uzak, ayrılıktan uzak, birlik, beraberlik içerisinde vatanımıza, milletimize, sevdiklerimize her daim hizmet edebilmeyi bizlere lütfeyle Allah'ım. Bayram sabahını da en serin bir kalp içerisinde bizlere ulaştır ya Rabbi. Devletimize, milletimize zarar gösterme ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.